Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız, yemyeşil bir ormanda Mavi adında cesur ve meraklı bir tavşan yaşarmış. Mavi, adını parlak mavi gözlerinden almış ve ormandaki tüm hayvanlar tarafından sevilirmiş. Bir gün ormanın derinliklerinden gelen gizemli bir ışık fark etmiş. Merakı ağır basan Mavi, ışığın kaynağını bulmak için yola koyulmuş. Yolda Bilge Baykuş Bilgin'e rastlamış. "Merhaba Bilgin, ormanın derinliklerinden gelen bu ışığı gördün mü?" diye sormuş Mavi. Bilgin gözlüklerinin üzerinden bakarak. "Evet Mavi, o ışık ormanın kalbindeki sihirli gölden geliyor. Ancak oraya ulaşmak için cesaret ve bilgelik gerekir" demiş. Mavi kararlı bir şekilde, "Ben gitmek istiyorum. Bana yol gösterir misin?" diye sormuş. Bilgin gülümseyerek, "Elbette. Ancak yolda üç önemli ders öğrenmen gerekecek. Sabır, dostluk ve dürüstlük" demiş. Mavi, Bilgin'in talimatlarıyla yola devam etmiş. İlk olarak hızlı akan bir nehirle karşılaşmış. Nehrin üzerinde bir kaplumbağa yavaşça karşıya geçiyormuş. Kaplumbağa, "Sabırlı ol genç tavşan. Acele etmek yerine suyun akışını izle ve doğru zamanı bekle" demiş. Mavi, kaplumbağayı dinlemiş ve sabırla beklemiş. Doğru an geldiğinde güvenle nehri geçmiş. Yoluna devam ederken bir tilkinin tuzağına düşen küçük bir fare görmüş. Fare yardım için yalvarıyormuş. Mavi tereddüt etmeden, "Endişelenme, seni kurtaracağım" demiş ve tilkinin dikkatini dağıtarak fareyi kurtarmış. Fare minnetle, "Teşekkür ederim, gerçek dostluk zor zamanlarda belli olur" demiş. Son olarak Mavi parlak kırmızı elmalarla dolu bir ağaç görmüş. Ancak ağaç, "Bu elmalar başkasına ait. Dürüst olmak başkalarının haklarına saygı duymaktır" demiş. Mavi elmalara dokunmadan yoluna devam etmiş. Sonunda sihirli göle ulaşmış. Gölün yüzeyinde sabır, dostluk ve dürüstlüğün yansımalarını görmüş. Bu değerleri öğrenerek gerçek cesaretin bunları uygulamak olduğunu anlamış. Mavi ormana geri döndüğünde öğrendiği dersleri diğer hayvanlarla paylaşmış ve orman daha huzurlu ve mutlu bir yer haline gelmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de bu değerleri uygulayanların başına. Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız, yemyeşil bir ormanda Mavi adında cesur ve meraklı bir tavşan yaşarmış. Mavi adını parlak mavi gözlerinden almış ve ormandaki tüm hayvanlar tarafından sevilirmiş. Bir gün ormanın derinliklerinden gelen gizemli bir ışık fark etmiş. Merakı ağır basan Mavi, ışığın kaynağını bulmak için yola koyulmuş. Yolda Bilge Baykuş Bilgin'e rastlamış.
"Merhaba Bilgin, ormanın derinliklerinden gelen bu ışığı gördün mü?" diye sormuş Mavi, Bilgin gözlüklerinin üzerinden bakarak. "Evet Mavi, o ışık ormanın kalbindeki sihirli gölden geliyor. Ancak oraya ulaşmak için cesaret ve bilgelik gerekir" demiş. Mavi kararlı bir şekilde, "Ben gitmek istiyorum. Bana yol gösterir misin?" diye sormuş. Bilgin gülümseyerek, "Elbette. Ancak yolda üç önemli ders öğrenmen gerekecek. Sabır, dostluk ve dürüstlük" demiş. Mavi, Bilgin'in talimatlarıyla yola devam etmiş. İlk olarak hızlı akan bir nehirle karşılaşmış. Nehrin üzerinde bir kaplumbağa yavaşça karşıya geçiyormuş. Kaplumbağa, "Sabırlı ol genç tavşan. Acele etmek yerine suyun akışını izle ve doğru zamanı bekle" demiş. Mavi, kaplumbağayı dinlemiş ve sabırla beklemiş. Doğru an geldiğinde güvenle nehri geçmiş. Yoluna devam ederken bir tilkinin tuzağına düşen küçük bir fare görmüş. Fare yardım için yalvarıyormuş. Mavi tereddüt etmeden, "Endişelenme, seni kurtaracağım" demiş ve tilkinin dikkatini dağıtarak fareyi kurtarmış. Fare minnetle, "Teşekkür ederim, gerçek dostluk zor zamanlarda belli olur" demiş. Son olarak Mavi, parlak kırmızı elmalarla dolu bir ağaç görmüş. Ancak ağaç, "Bu elmalar başkasına ait. Dürüst olmak başkalarının haklarına saygı duymaktır" demiş. Mavi elmalara dokunmadan yoluna devam etmiş. Sonunda sihirli göle ulaşmış. Gölün yüzeyinde sabır, dostluk ve dürüstlüğün yansımalarını görmüş. Bu değerleri öğrenerek gerçek cesaretin bunları uygulamak olduğunu anlamış. Mavi, ormana geri döndüğünde öğrendiği dersleri diğer hayvanlarla paylaşmış ve orman daha huzurlu ve mutlu bir yer haline gelmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de bu değerleri uygulayanların başına.